Kurallara uyarsam hiç eğlenemem.
Selam millet, ben İmphaLoW. Bugün sizlerle birlikte bir dereceli LoL maçıyla karşınızdayım. Bugün beklenmedik bir şey yapıyorum. Bugün ezreal oynuyorum. Evet, canım ezreal çekti.
Kuş kraken var mı?
Ayrıca AD Carry geldi.
Tırnağım nedense çok seviyorum.
Çok kötü başladık. 2 milyon kaçırdık. Hop şunu alalım. Az önce Miss Fortune oynadım. Kayda değer çok güzel şeyler çektim de. Ama işte
Benim için unutulmaz bir an olacak.
kayıtı başlatmamıştım. Sonrasında da başlatmak istemedim. Ya, gerçekten şanssızlığa geldi yani. İkinci olarak açayım. Bayağıdır video gelmiyordu. Umarım seversiniz. Şöyle bir alalım.
Doğaçlama bir plan herkesi tetikte tutar.
Arkadaşlar Dora'nın gözyaşı başlıyorsunuz ilk. Dora'nın değil mi? Tanrıçanın pardon, Dora'nın gözyaşını almak. İşte Tanrıçanın gözyaşı başlıyorsunuz.
Bu kadar yetenekliyken şansa ihtiyacım yok.
Biliyorsunuzdur Ezreal'ı. Benden iyi biliyorsunuzdur. Hatta ben şu an rollendim nedense.
Takımından biri katledildi.
Hop tak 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 amına koyayım öldük. Öldük mü ölmedik mi? Hadi ah lan ya, gerçek mi ya bu? Ay başta çok güzelimsi kötü oynadık. Gerçekten yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Rengar da geldi. Orayı alırlar aslında Warwick'i oynarsa.
Takımından biri katledildi.
Hadi Warwick, vurmaktan vazgeçme oğlum. Hadi oğlum, helal lan. Öldü ama yanında da Rengar'ı götürdü.
Tüm sistemler hazır.
Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Her şeyi halledebiliriz. Yani şu anlık ilk başta ölmemiz bir sıkıntı etmiyor bizim için. Arkadaşlar şu sıralar AD Carry'e sardım. Şuradan aldık bunu. Lan yanlış.
Karanlık gelecek demeyin. Kanunları fazla sıkı, ölümün kol gezdiği bir dünya diyelim o kadar.
At bakayım elini sen bana.
Aa, alamadık. Hasarı hesaplamayı unuttum. Hop şunu Q patlatalım. Hop tamam. Bir tane daha patlattık. 100 vuruyor şu an Q.
Takımından biri katledildi.
Tamam. Güzel. Ananı avradın. Ne oluyor?
Seversin sevmez, gel dersin gelmez.
Ne oluyor? Oruç kuşum.
Bu acı bitmez, çaresizim, çaresiz.
Ne oluyor? Ne oluyor bana niye SS'ler yağıyor şu an?
Dün gelir.
Niye bana SS'ler yağıyor? Bana neden SS atıyorsunuz? Ah, anlamıyorum. Gerçekten bu TR serverını anlamıyorum. Neden bir insan benim kaçamayacağım durumu görmesine rağmen niye bana SS atar şurada gezdiğim için ya? Ya yine kaçırdım. Vallahi sinir krizi geçireceğim.
Takımından biri katledildi.
Oo, ne yapıyorsun rakamda sen orada?
Koordinatları ver.
Daha vur vur. Abicim. O değil. Ah tamam güzel.
Takımından biri katledildi.
M var, M var, M var.
Senin geleceğin beni seçti.
Hayır ya. Gerçek mi ya? Adama beleşten 2 kill verdik.
Hadi zamanı baştan yazalım.
Çok kötü başlangıç ya. Ah.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kötü başlangıç. Vallahi çok kötü başlangıç.
Rakip seriye bağladı.
Şunun 2 kill'i var, bunun 1 kill'i vardı ya.
Yasak bilgiler. Benim her günüm böyle.
3'e 1 gidiyoruz. 1'e 3 gidiyoruz şu an ya.
Rakip seriye bağladı.
Bu kitaplarda yazmaz.
Şurada Swain var.
Oğlum iki tane sinek nasıl aynı anda gelebilir? Hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Yok, vücut çalışmıyor. Bu gördüğün sadece zırhı.
Şaka gibi hala ölmedi. Onu aldın mı? Onu al inşallah ölmezsin Akali be.
Katledildi.
İslam ölmedi, iyi bari.
Zaman eldiveni ikisini de şaklayacak.
Abi şaka gibiydi ya. Vallahi şey takım kassın, biz şu an iyi durumdayız gibi bir şey de. Nerede bunlar? Aa. Bodyguardlarıyla geliyorlar, çok iyi.
Harita mı? Kalsın. Ama zaman koruma noktasına hayır demem.
Hadi vur şuna azıcık. Öl artık sen de ha. Vur şuna.
Üzgünüm dostum. Kişisel algılama. Yanındayım.
Bat öldü mü? Ella. Geberdi gitti. Yok oldu bitti. Bu kadar basit.
Dünyanın sonu yakın gibi.
Al goldu çık abi, neyi zorluyorsun?
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Müze mi?
Üçlü kuvvetimizi aldık arkadaşlar şu anlık. İyiyiz.
Rakip ezip geçiyor.
Kuvvet dedim yanlışlıkla. <laughs> Ne olur burayı alıp şey yapmayın. Dalga geçmeyin benimle.
Onlarla aramızda yüzyıllar var.
Ne güzel çarla bu. Evet 2-6 şeyimiz var. 1406 numarasında. Çok sıkıntı olacak sizin bize. Hop. Aynen.
Gelecek baştan yazılabilir.
Bir gayet, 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 bir gayet.
Hadi hadi vur vur.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, lol. Çok, çok iyi lol.
Vur kanka vur vur. Vur vur vur.
Vuruyorum şu an adamlara.
Vur gibi vur vur gibi vur.
Lol çok iyi, lol çok iyi, lol, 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 lol.
Vur buna da vur vur.
Şans maceracıların yanında olur. Acıdın mı?
Kelebekler uçuşunda.
Rakip seriye bağladı.
Ölmem inşallah inşallah. Ölüyor.
Kelebekler uçuştu başımdan.
Buraya kadar.
Ya bu. Ölmem inşallah inşallah.
Artık geri dönüş yok.
Çok iyiydi ya. Tam YT short diyecektim. Aldık ya. 3-6 Yasuo, şaşırdık mı? Şaşırmadık arkadaşlar. Her zamanki gibi Conton Fire, anladınız yani. Kelebekler uçuştu başımda. Ya burana oğlum. Singed bize çok zorluk çıkaracak ama kayıtlarsak sıkıntı yok.
Kule barikatları yıkılmak üzere.
Evet, öldü.
Takımından biri katledildi.
Biraz daha feedlenmesin ne olur ha. Kelebekler uçuştu başımdan.
Takımından biri katledildi.
Ya burana öldü. Hayır.
Gelecekten sana kart atarım.
Ya Allah belanı verecek. Yoksa alamayız bu oyunu ya. Yapacak bir şey yok aga.
Tek ihtiyacım beceri. Biraz da şans.
Abi karşı Swain'in 5 kill'i var. Şaka gibi ama değil. Harbi diyorum, şaka gibi ama değil. Kelebekler uçuştu başımdan.
Bir rakip katledildi.
Ben ölmem inşallah inşallah.
Ben arkeoloji diye buna derim.
Q'yu görmediniz. Ya oğlum ben niye bu kadar kolsuzum lan? Bugün.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hatta bazen aynı şeyi birkaç kere topluyorum.
Neyse botlar bizde en azından.
Takımından biri katledildi.
Kelebekler uçuştu başımda.
Gelecek beni dizginleyemez.
Ne oluyor oğlum ya?
Nereye gittiğimi biliyorum. Sadece ne zamana gittiğim kesin değil.
Ölmem inşallah inşallah. Ölmem inşallah inşallah. Ölmem inşallah. Hadi bunu alalım. Bu bana kalsın ama kanka. Neyse tamam. Ben de kullanmasam lazım gerçi.
Önce sikle, sonra soru sor.
İlk kule goldu gelmiyor değil mi? Tamam, alalım bunu o zaman, birlikte alalım. Sıkıntı yok yani, birlikte alalım. Her şeyi kondum zaten. Buna konsam ne yazar? Sinch de bir kule açtı. Mükemmel.
Buna hayır demem.
Kelebekler uçuştu başımda. Ne yapıyor la o? Ah lan, 1 milimetreyle. Aga bunu takip etmememiz lazım lan.
Artık zaman yolculuğu yönetmeliğine uymuyorum.
Baksana adam nereye kadar kaçmış aga. Kelebekler uçuştu başımda. Ya sen benim farmıma kondun, kuleme kondun, kilime kondun, ne yapma? Yani ben sana daha ne verebilirim ya? Bir de ben sana öleyim yeter yani. 300 gold da benden alam. Tövbe tövbe ya. Kelebekler uçuştu başımdan.
Zaman benim yanımda.
Ah, iyi ter attık ha. Şimdi alalım. Hop hop, şöyle bir dodge. Double de geldi. Çok seri bir combo. Kelebekler uçtu başımdan. Double de geldi. Çok seri bir combo. Ah lan. Gideceği yönü hesapladım da olmadı. Allah belanı, o da tutmadı.
Rakip aman vermiyor.
Double de geldi. Çok seri bir combo.
Bir rakip katledildi.
Hop, bunu aldım.
Buraya kadar.
Seyahat başlasın.
Kelebekler uçuştu başımdan. Abi adam çok slow atıyor. Çok şey. Çok hızlı. Hasar vuruyor şeyi, zehri.
Kulen yerle bir oldu.
Yapacak bir şey yok ya. Late'e uzatmayı deneyeceğiz. Bizim late'de olmaz. Direkt bitirmeyi deneyeceğiz büyük ihtimalle. Ölmem inşallah, inşallah. Ölmem inşallah. Ne ya ne? Abi ne? Niye millete ses yağdırıyor bu kadar ya? Çıldırdım ama.
Katledildi.
Hala havalı olup olmadığımı
2'de 2.
Havalıymış.
Hadi alır mı lan onu?
Takımından biri katledildi.
Kelebekler uçuştu başımdan. Ya burana bir şey olur. Ölmem inşallah, inşallah. Ölmem inşallah. Ya burana bir şey olur. Ya şöyle bir ulti sallayalım. Bakalım. Ne işe yarayacaksa.
Takımından biri katledildi.
Öl artık.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
W da geldi. Çok seri bir combo. Aman. Benim totem skorum 9. O yüzden biraz kasmak lazım ki bize S versin. Ayrıca LP arttırıyor diye biliyorum. Oğlum çok uzaktaymışım lan ben. Böyle attım ama. W geldi.
İşe yaramaz.
Çok seri. Oğlum ne oluyor ya? Kelebekler uçuştu başımdan. Kelebekler uçuştu başımdan.
Geleceğin geçmişini çaldıysa onu geri çalman gerekir. Yeterince zamanım var.
Ya benim Q'ları Dodge mekanik mi şey yapıyor ya? Dodge mekanik mi kontrol ediyor şu minyonları? Bütün Q'ları dodge'luyorlar. Anasını sattığımın gitmeleri. Calculated. Hop şuradan alalım bunu. Oha! Toplam 2800 canım var ben yani. Fazla bile tanklamışım bence.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şöyle devam edelim ya. Sıkıntı yok. Kelebekler uçuştu başımdan.
Neresine bakacağını bilirsen zaman sonsuz bir macera.
Ölmem inşallah, inşallah. Double da geldi. Çok seri bir combo.
Zaman yolculuğu sadece bir mühendislik meselesiydi.
Kelebekler uçuştu başımdan. Abi. Abi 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 abi. Çok iyi teşhis bekliydi ama olsun.
Kelebekler uçuştu başımdan. Ya vurun. Ölmem inşallah, inşallah. Ölmem inşallah. Double da geldi. Allah. Double da gelemedi. Çok seri bir kom amına. Abi Zed'in canı bir şaka mı ya? Değilmiş. Ha. Abi gitti öldü bir de ya. Warwick oraya gitti öldü bir de ya. Aha. Çıldıracağım. Tam çıldırmalık oyun şu an. Kelebekler uçuştu başımda.
Kurallara uyarsam hiç eğlenemem ki.
Rengar bak net kafama uçacak. Tamam benim uçmadı. Benim kafama uçmadı en azından da. Ama bana yardım ama söylüyorlardı direkt. Yani tek bir kişi değil. Hepsini muteledim. Sıkıntı yok yani. Karşı takımı mutelemedim sadece. Onlar da bir şey yazmıyor zaten bizimkiler yazmadığı için.
Buraya kadar.
Hop! Aa, çalamadım.
Takımından biri katledildi.
Ölmedi çünkü. Kelebekler uçuştu başımdan. Ya bunu. Hadi öl.
Takımından biri katledildi.
Ya çok kötü oynadım ya. Tamam kanka tamam kötü oynadım da niye SS bombardımanı tutuyorsunuz ya? Niye SS bombardımanına giriyorum ben, yeter ya.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Ne ya, neden geldiğim yerde SS yiyorum ben ya? Abi şaka mısınız? Vallahi diyorum şaka mısınız ya? Hani ben size ne yapmış olabilirim? Dövdüm mü, sövdüm mü, bağırdım mı, çağırdım mı, laf mı ettim? Ailevi değerlerinize mi sövdüm? Ne yaptım oğlum ben size ya?
Tüm sistemler hazır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kelebekler uçuştu başımda.
Karanlık gelecek demeyin. Kanunları fazla sıkı ölümün kol gezdiği bir dünya değil.
Calculated. Hop. Hop, bu da calculated. Hop, bu da calculated. Bay bay.
Bıktım bu sorulardan. Büyülü zaman kristalini
Bence öldük.
Takımından biri
kullanıyorum.
Ama
katledildi.
Anlamayacak ne var?
ölmeyebiliriz. Her şey çok ani gelişir. Şöyle ulti sallayalım. Sonrasında işimize bakalım. Ulti tutsun ya. Öf.
Aman vermiyor.
Aslında geçmişe bir geçit aç.
Tamam, Rengar kesti ya. Benim buraya kadar yürümem boşunaymış. Kelebekler uçuştu başımdan. Ya vurana bir şey var. Gel ölmem inşallah. Arkadaşlar sallıyorum bir şeyler ama <laughs> inşallah tutuyordur. Arkadaşlar burada 23'ünde de doğum günüm. <laughs> Yani size bir faydası olmayacak, zararı da olmayacak ama yani söylemek istedim sadece öylesine. Kutlayıp kutlamamak tamamen tercihinize bağlı. Kutlayın kutlamayın. İnanın yani benim yani etkiler de yani kendi seçiminiz. Yani sıkıntı etmem, dert etmem, problem etmem de. Tabi buraya kadar izleyeceğiniz ne malum yani.
Tüm boyutlarda konuşturuyorum.
O siyah oldu la kostüm. Evet hatırlıyorum ya, bu da siyah oluyordu. Ebedi olunca
Takımından biri katledildi.
hemen sinsi bir planım var.
Koordinatları ver.
Kelebekler uçuştu başımdan. Yavruna bir şey olabilir. Ölmem inşallah, inşallah. Hop şöyle bir
Tehlikeler, gizemler, yasak bilgiler. Benim her günüm böyle.
Durdurulamıyor.
şak diye bir tane salladık ulti. Bu sefer tuttu ama net tuttu. Aynen tuttu. Bu sefer Since tuttu.
2'de 2.
Since ölürse kanıtlayayım. Geldim.
Kendini aştı.
Hadi tamam. Hadi tamam. Hadi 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 Allah belanı. Hadi öl artık. Heh.
Kendine bağladı.
Ben öldürdüğüm için kanıtlayamadım. Evet. Singed'i öldürürlerse kanıtlayabilirdim. Asist geleceği için. Bitecek herhalde buradan sonra oyun. Bitsin artık. Çok sıkıldım çünkü ben. Vahşi Batı'nın Lucian'ı almayı düşünüyorum.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ya da çıkartırsam açmayı düşünüyorum işte. Anlayın be kardeşim. Şunu şöyle vuralım. Bir tane daha vuralım.
Takımın bir kuleyi yerle
Of. Of of of. Gerçekten of. Miss Fortune hiç vuramıyor.
Takımından biri katledildi.
Onu fark ettim. Gerçekten hiç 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 vuramıyor. Şöyle bir ulti sallayalım. Zed'e bir şey olsun.
Takımından biri katledildi.
Ne olursa olsun. Aa! Tutuyordu ya. Singed geldi, iş bitti orada. Yok, bitmedi. Hadi öldü Allah ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Konumları nedir?
Kelebekler uçuştu yakında.
Buraya kadar.
Macera nimettir.
Bu adam sürekli bir yerlere W atma isteğinde bulunuyor. Oo, Singed gelmiş. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Rengar da var çünkü buradan böyle Q atarak çıkabiliriz bence. 40 gold bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Dur şöyle bir şey yapsam. Hadi <laughs> oho, istediğimi yaptım. Hem Zed'in şeyini götürdük. Gecenin kıyısını götürdük. Ama çok da gerek yokmuş gibi. Bilmiyorum. Yoktu gibi yani. Full build olduk. Ayakkabıyı satıp belki şey alırım. Kanıtlamış falan alırım.
Yüzyıllar var.
Tek 18 olmayan ben miyim lan? Yok.
İnşallah, inşallah. Hop şöyle bir çok seri bir combo tarzı. Bu W tuttu mu lan ona? Tutmuş galiba. Galiba. Evet mi hayır mı bilmiyorum, galiba diyorum o yüzden. Hop buradan çıkarım ben. E atmadan. E'ye gerek kalmadı. Bakın Q sınırsız arkadaşlar. Tuttu mu sınırsız. W de geldi. Çok seri bir combo. Bana her an buradan atlayacak birileri çıkabilir. Of tamam. W de geldi. Çok seri bir combo. Hop. Kelebekler uçuştu başımdan. Ne gelebilir? Ölmem inşallah. İnşallah. Ölmem inşallah heyecandan. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Ne oluyor oğlum? Aha tamam. FF verdiler. GG. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。